Kerem Özkan araba kazası geçirdi. Nerede şu an?
Kim dediniz?
Kerem Özkan.
Öyle bir hastamız yok.
Ya nasıl yok ya? Kerem Özkan diyorum, acil.
Ece tamam. Tamam. Hah, bak Mert'le konuş istersen gel.
Mert Bey, Kerem yok diyorlar ya. Nerede Kerem?
Olur mu canım öyle şey? Ben kendi adımı verdim. Ondan öyle demişlerdir. Gel götüreceğim ben seni.
Aslan Mert Bey be, götürün. Ben de geleyim.
Ece.
Asistan.
Ece.
Korktum. Çok korktum.
Ne oluyor ya?
Duyayım.
Özür dilerim.
Yok onu değil.
Ha. Ama sen kendin duymayacak mıydın kalbimin sesini?
Ha, ben kazada kulağıma biraz darbe almışım da çok duyamıyorum yani o yüzden. Hadi söyle.
Ben seni istiyorum asistan. Sadece seni istiyorum.
Yuh! Öpüşüyorlar.
Mert?
Biraz konuşalım mı?
Bir dakika, benim önce Ece ile konuşmam lazım.
O zaman biraz beklemen lazım.
İşte asıl şimdi araba çarpmışa döndüm.
Bu? Bunun rengi mi solmuş ya? Bunun rengi soldu, olmaz. Bu?
Ya ben bunu bir gerizekalıyla buluşurken giymiştim. Bu da olmaz. Ah bu. Yani bunun beli oturuyor aslında ama biraz fakir mi gösteriyor?
<laughs> Ya Ece ya. Peki bir şey soracağım. Bu nasıl peki?
Bu olmaz.
Niye?
Bu ne diyor biliyor musun? Daha önce hiç sevgilim olmadı. Çok tecrübesizim. Ne desen inanırım diyor. Bu olmaz.
Peki bununla nasıl bir mesaj veriyor olabilirim?
Ver. Merhaba. 4 yıllık ilişkim yeni bitti. Tekliflere açığım. Karşıma çıkan ilk fırsatı değerlendireceğim. Ne dersin bebeğim? Bu gece bana gidelim mi? Diyor.
Ya öf Ece ya. Bari bu iyi bir şey desin o zaman. Yani bir tek bu kaldı zaten.
Ay bu ne desin ya? Bu Allah diyor. Hemen bunu giy çabuk Uğur böceğim. Çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet çabuk.
İyi tamam hadi giy.
İşte bu. Biliyorum seni zamanında çok üzdüm elbisesi. İlk aşkım değilsin, özür dilerim. Ama son aşkım olacaksın, yemin ederim. İşte bu. Ay Uğur böceğim ne kadar güzel olmuşsun.
Ay. Ya Allah kahretsin ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Aa şey ya, nazar değdi, nazar çıktı ya. Değdi çıktı. Bir şey olmaz. Sen şimdi onu çıkar, ben onu halledeceğim. Tamam mı? Hadi.
Ya Ece ya bu hangi dönemden kalma bu maşa?
4 ev arkadaşıyla yaşadığım dönemden canım. Ay Uğur böceğim sen tesbih böceğine dönmüşsün ya. <laughs> Tortop olmuşsun.
Ya Ece benim elim ayağım titriyor.
Niye minnoşum?
Ya bilmem ya bu gece her şey yolunda gitmezse hani ben biraz...
Sakın. Sakın uğursuzum falan deme. Ya ben seni hazırlayacağım. Öyle yapma tamam mı? Hadi gel. Bitti bu da zaten gel.
Söyle bakalım Uğur Böceği. Bu mu yoksa bu mu?
Bence kesinlikle bu.
Boğmuyor değil mi?
Yok yok bu. Sence bu mu? Yoksa bu mu? Bir de böyle bak.
Bence bu.
Aynen bence de ya. <gasps> Ya inanmıyorum ya.
Yani ben ki yılların pozitifiyim. Yani yemin ediyorum ben bile neredeyse çüş diyeceğim ya. Var bu gecede bir şey ama hayırlısı. Neyse. Hadi gel. Ya bir şey söyleyeceğim ama bu da çok güzel oldu zaten. Vallahi hem daha rahat edersin. Gerçekten. İyi eğlenceler.
Vay. Senin beni beklediğin günleri mi görecektim ben ya? Hı?
Sürprize hazır mısın?
Gel bakalım hazır mıyım değil miyim?
Ya yapma. Önce buluşma yerimize gitmemiz gerek.
Oo, bir de evde olacağız yani. Güzel.
Ya yapma ama.
Ne dedim ya, Allah Allah. Ne güzel uyurduk işte masum masum, ne var?
Bak böyle yaparsan gerçekten sokmam seni eve.
Allah Allah.
Hadi gel.
Aa, hakikaten sokmadı ha.
Bu taraftan.
Bu nasıl bir şey ya? Ha? Ben seni hak edecek ne yaptım acaba?
Hadi yiyelim. <clears throat> Evet. Bir dakika. İlaçlarını aldın mı sen? Açken içmen gereken ilaçları.
Ha, yok içmeyeceğim onları ya, uyku yapıyor onlar.
Ya olmaz, içmen lazım.
İyi tamam.
Aferin. İlaçlarını içtiğin için bunu hak ettin. Evet.
Ya benimle daha önce hiç kimse böyle ilgilenmemişti biliyor musun? Yani tabii ilgilenenler oldu. Yani birkaç kız oldu tabii ama... Yani hiçbiri senin gibi değildi.
Sen böyle şakalar yapmazsan ben hep ilgilenirim seninle. <laughs> Ay hadi soğutmayalım, yiyelim ama artık.
Gelsene buraya, bir şey deneyeceğim.
Ya!
Ya gel vallahi bir şey deneyeceğim. Gel. Yok ya, bu başka bir şey.
Nasıl yani?
Yani ne bileyim, bugüne kadar hep evin yaramaz haylaz çocuğuydum. Böyle bir sürü kadın girip çıktı hayatıma. Hatta birçok kez aşığım diye yerlerde süründüm falan. E'si işte bu başka bir şey Ece. Ya ben daha önce hiç böyle hissetmemiştim kendimi. Yani şuraya bir baksana, etrafına bir bak. Bunlar bir mucize gibi benim için.
Telefonları kapatalım lütfen. Şu dakikadan itibaren dış dünyayla bağlantımızı kesiyoruz.
Hay hay.
Uzun uzun yıldızları seyredelim. Ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Sen yokken gökyüzü ne kadar boşmuş Kerem.
Öyle mi?
Evet. Ben hep şey sanıyordum. Yani çocukluğumdan beri kimse beni istemez sanıyordum. Birini annesi istemezse kim ister ki?
Üf, deliyim ya ben biraz. Ya biliyorum yani. İnkar etmiyorum. Ama sonra sen geldin. Beni o kadar çok istedin ki. İnanamadım. Galiba o yüzden kaçtım senden. Oysa ben... Şapşal mısın sen ya? Asıl ben seni hak edecek ne yaptım acaba? Kerem. Ay uykucu ya. Kerem. Hadi uyan. Ay burada uyuyakalmışız ya. Ay. Hastalanacağız, hadi kalk. Ay.
Allah! Benim başıma nasıl gelebilir bu ya?
Ne oluyor ya, sakin ol.
Ya kuzu gibi uyuyakalmışım burada Ece ben. İçirdin bana o hapları tabii.
Ya ne yapacağım ben seninle?
Ya ben nasıl uyuyakalırım böyle ya? Gitti bütün şan şöhreti, hiçbir şey kalmadı ya. Nasıl bakacağım ben şimdi insanların yüzüne?
Ya sen şapşal mısın ya?
Ece.
Efendim?
Yüzümden anlaşılır mı dersin?
Pişman mısın yoksa?
Asla. Bunu hep özel birisiyle yaşamak istemiştim. <laughs>
Ay evet, güldük eğlendik. <laughs> Artık eve gitme vakti.
Tabii tabii. Ha sen ciddisin.
Evet tabii ki ciddiyim ya. Yarın iş var. Hadi eve git, yat, dinlen.
Ya kuzu kuzu yatıyorum işte şurada. Ne var ya? Ha? Ya ne olur kalayım burada, ne olur. Böyle saçını falan koklasam, uzaktan sarılsam, şey yapmasam çok yaklaşmadan.
Olmaz. Sen beni hiç tanımamışsın asistan.
İyi tamam, gidiyorum eve.
Ama ben yarın sabah gösteririm sana.
Sakın.
Ne sakın ya?
Yani iş yerinde hiçbir şey belli etmeyelim. Yani ben ilişkimizin insanların ağzına sakız olmasını istemiyorum.
Nasıl yani, bir dakika. Sence de çok fazla şey istemiyor musun benden şu anda?
Ay çok şey mi bu?
Ya ne bileyim, daha yeni bulmuşuz zaten birbirimizi. Zor kavuşmuşuz. Bir de uzak mı davranacağız yani şimdi?
Ya Kerem lütfen, bu benim için gerçekten önemli.
Ya iki tane saçma sapan tip bizimle ilgili konuşacak diye niye uzak duruyoruz ki biz birbirimizden? Ben anlamıyorum yani.
Üf, evet anlamıyorsun. Bak şimdi ben sana anlatayım. Şimdi sen patronun asistanısın ya.
Ee?
Ben de asistanın sevgilisi oluyorum bu durumda. Yani şimdi ben ne söylesem ona yoracaklar. Yani izin istesem mesela işte o tabii işte asistanın sevgilisi ya ondan falan diyecekler. Böyle sürekli böyle bakacaklar bana ve bunu istemiyorum. Bir de
Ne bir de?
işimi kaybedemem. Yani geçinemem çünkü.
Sen işini kaybetmezsin, merak etme.
Belli olmaz orası ya. Nereden biliyorsun ki?
Ha şeyden yani. Ne bileyim, çalışkansın, zekisin, dürüstsün bir kere. Yani niye senin gibi birisini kaybetmek istesinler ki?
Ya olsun. Sen söz ver. Dikkat edeceğiz, tamam mı?
Üf, iyi tamam, söz. Dikkat edeceğim, uzak duracağım senden. Ama iş çıkışına kadar tabii. <laughs>
İyi tamam.
Tamam.
İyi kalkalım o zaman.
Hadi. Gel buraya.
Ya dur, hacı amca görecek.
Aa, sen de ama mahallede öpme, iş yerinde öpme. Bu ne ya?
İyi tamam gel. Oldu mu?
Oldu, 10 numara oldu, şahane oldu. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Biz şifre mi bulsak ya?
Ne şifresi?
Yani ben seni iş yerinde öpmek istediğim zaman mesela böyle şey yapayım. Ha, gözümü kırpayım mesela. Şöyle yapayım. Tamam mı? Bu seni öptüm demek olsun ama gözünü benden ayırmaman lazım.
Tamam o zaman ben de böyle yaparım.
<laughs> Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Günaydın.
Günaydın. Şu an yanında uyanabilirdim biliyorsun değil mi? Nasıl kıydın bize dün gece sen ya?
Of, abartma ya. Birazdan görüşeceğiz zaten.
İyi tamam hadi fırla o zaman.
<laughs> Tamam. Sen ne dedin?
Ben Ece'den hoşlanıyorum dedim.
O ne dedi?
Ne diyecek? Şaştı kaldı. Sen çıktın mı bu arada?
Yo.
Hadi ya.
Ay tam tam çıkıyorum. Ayakkabımı giyiyorum şu anda.
<laughs> Ben giydim bile.
Aa, benim bir tane daha var. <laughs> Ya tamam hadi kapat zaten birazdan görüşeceğiz.
Ya önce sen kapat.
Ya hayır önce sen kapat.
Kapatırım bak.
<laughs> Tamam bay bay. Alo?
Üf, kapatamadım ya.
<laughs> Ya sen var ya çok kötü benim ağıma düştün asistan. Ne yapacaksın bilmiyorum.
İyi tamam kapatıyorum. Zaten gidip Mert Bey'i alacağım daha.
Ya Oliva'ya geç mi geleceksin?
Ne oldu? Ha? Kim kimin ağına düşmüş?
Üf, tamam ya hadi kapatıyorum. Muah!